Yapılan bir araştırmaya göre insanların çoğu tercihi sorulduğunda turuncu rengi seçiyor. Onu ise ikinci sırada yeşil renk takip ediyor. Madde alemde neredeyse bir renge sahip olmayan yok. Ve elbette ki manevi boyut ve manada yine rengi olmayan, rengiyle sembolize edilmeyen hiçbir varlık da yok. Auramız bir veya daha fazla renk katmanından oluşuyor. Sonra nefs mertebelerinde görülen nurların renklerinden daha önceki sohbetlerimizde bahsini yapmıştık. Bildiklerimiz dışında renklerin hayatımıza katacağı daha birçok fayda ve şifadan bir haber yaşıyoruz. Oysa ki çok eski antik çağlardan bu yana renklerin özellikle bazı rahatsızlıkların hafifletilmesi veya engellenmesi noktasında şifai özelliklerinden faydalanılıyordu. Kim bilir, belki de bu konuda onlara yağmur sonrası ortaya çıkan bir gökkuşağı ilham olmuştur. Günümüzde renklerle tedavi yöntemine kromoterapi deniyor. Ve renkler sandığımız gibi durağan değil, tam aksine titreşen frekanslara sahip, yani bir enerjiye sahip. Örneğin kırmızı rengi saniyede 15 trilyon defa, yeşil renk saniyede 35 trilyon, mor renk ise saniyede 75 trilyon defa titreşim enerjisine sahip. Şimdi çakra noktalarını temsil eden renklerin ne anlama geldiği sanırım daha iyi anlaşılıyor. Çünkü kök çakradan taç çakraya doğru sıralanan renklerin titreşimi de aşağıdan yukarıya doğru bir artış gösteriyor. Mesela en alt çakra noktası olan ve tasavvufta nefse emmare diye adlandırılan letaifin rengi kırmızıdır ki renk skalasında kırmızı saniyede 15 trilyon titreşimle en zayıf olanı. Dediğimiz gibi renklerle tedavi, uyumlanma, negatif enerji yükünü boşaltma, pozitif akışı dengeleme, sinir hastalıklarının tedavisinden uyku düzenine ve ruhsal tekamül sürecinin devamlılığına kadar birçok alanda renklerin şifai dünyasından faydalanılmıştır. Yapılan bir araştırmaya göre de bayanların biyolojik olarak renkleri algılamalarının erkeklerden daha üstün olduğu keşfedilmiş. Dolayısıyla bayanlar parlak renkleri daha etkili buluyor. Ayrıca bayanların ton farklılıklarını iyi ayırt edebildikleri de biliniyor. Genel olarak bayanlar daha canlı renkler tercih ederken daha pastel renkler erkekler tarafından daha çok rağbet görüyor. Şimdi sizlere belli başlı bazı renklerin şifa yararlarından bahsetmek istiyorum sohbetin akışı içerisinde.
Mor rengi duygusal deşarj yahut agresif kişilerin tedavisinde mor renk uygulaması tavsiye ediliyor. Aynı zamanda bu renk aşırı yeme isteğini frenliyor ve beslenme alışkanlığının kontrol altına alınmasını sağlıyor. Vücuttaki hormonların ve salgı bezlerinin çalışmasını düzenliyor. Sara ya da menenjit gibi beyin hastalıklarında tedavi destekleyici bir özelliği olan bu renk aynı zamanda kanı temizliyor. Eklem iltihaplarına iyi geliyor. Akciğer, karaciğer, kalp ve böbreklerin düzenli çalışmasını sağlıyor. Aynı zamanda beyinsel faaliyetleri ve sanatsal düşünceyi artıran bu renk, özellikle sanatçılar ve sanat çalışmaları yapan kişiler için mor rengin açık tonları ilham verici bir etkiye sahip. Mor rengini seven insanlar genellikle ruhsal dünyası ön planda, hayal gücü yüksek kişilerdir. Duyarlılıkları fazla olduğu için de sanat dallarında başarılı olma ihtimalleri daha fazladır. Şimdi çivit mavisinden bahsedeceğim. Sakinleştirici bir etkisi var bu rengin. Tansiyonu düşürüyor. Kulak, burun, boğaz hastalıklarına, göz hastalıklarına, çıbana, migrene ve baş ağrısına iyi geldiği söyleniyor. Sinüslerin tedavisinde, damar problemlerinde, özellikle varis ve sinir sistemi hastalıklarında, cilt problemlerinde tedavi destekliyor. Zekayı harekete geçiriyor. Cesaret ve iç huzur sağlıyor. Aynı zamanda bu renk sonsuzluğu, otoriteyi, verimliliği temsil ediyor. İş adamlarının ve firmaların reklam çalışmalarında sıkça tercih ettiği bir renktir çivit mavisi. Özellikle önemli iş görüşmelerinde tavsiye edilen bir renk tonudur aynı zamanda. Lacivert giyen kişiler kendilerini çok daha karizmatik ve inandırıcı hissediyor. Bu rengi sevenler bilgi ve maneviyat eğilimi olan bir doğa ile şefkatli ve mütevazi yapıdaki kişilerdir. Bu renk aynı zamanda maruz kalınan korkuların üstesinden gelmek ve sizi ayrıca akıl hastalıklarından muhafaza etme noktasında faydalıdır. Sarı rengine gelince asosyal olmak, insanlara hayır diyememek, dikkat eksikliği gibi sıkıntılara iyi geldiği söyleniyor. Sarı renk zekayı harekete geçiriyor ve insanda mutluluk etkisi yaratıyor. Sindirim sistemine ve cilt problemlerine de iyi geldiği biliniyor. Dünyamızın enerji kaynağı güneşin rengi olarak çok dikkat çekici ve insanı mutlu eden bir renktir aynı zamanda. Ancak psikolojik araştırmalar gösteriyor ki insanlar sarı odalarda daha çabuk sinirlenip bebekler daha kolay ağlayabiliyorlar. Aşırı kullanımda gözleri zorluyor ve yorucu bir etkisi olabiliyor.
Müşteriler sarı olan bir ortamda kendilerini hafiflemiş, gevşemiş ve rahat hissedebiliyor. Sarı renk çok dikkat çekici ve geçici anlamını taşımaktadır. Aynı zamanda taksilerin sarı renkte olmasının nedeni de budur. Bu nedenle perakendeci mağazalar bu rengi pek kullanmazlar. Esas olan geçicilik değil, kalıcılıktır onlar için. Müşterilerin en hızlı algıladığı renk sarıdır. Sarı renk hem canlılığı hem de hüznü anlatabilir. İki etki uyandırdığından zihinlerin karışmasına da neden olabiliyor. Bu sebeple çalışma odaları ve dinlenme yerleri için de uygun olmayan bir renktir sarı rengi. Mavi rengine gelince soğutucu etkiye sahiptir bu renk ve sakinleşmemizi sağlıyor. Uyku problemleri çekiyorsanız şayet odanızda mavi renk bulundurmak ya da uyumadan önce mavi renge odaklanarak konsantre olmak kabus görmenizi engelliyor ve daha rahat bir uyku uyumamızı sağlıyor. Şok veya sinir krizi geçirmiş hastalara iyi geliyor. Telaşlı ve korkmuş insanları rahatlatıyor. Kendinizi ifade etmekte zorlanıyorsanız veyahut tiroid problemi yaşıyorsanız mavi renge hayatınızda daha fazla yer vermelisiniz. Güvenin rengi olmasından dolayı mavi rengi kullanan kişiler karşı tarafa güvenilir bir hava veriyor. İnandırıcılığı yüksek oluyor. Bu yüzden kurumsal kimlik çalışmalarında ve banka logolarında güven kazanmak adına mavi renk sıkça tercih ediliyor. Psikolojik etkilerinden birisi de özgürlük hissidir. Mavi renk insana özgürlüğü hissettirir. İnsan psikolojisi mavi olan şeyin daha dayanıklı, daha sağlam olacağını düşünüyor. Kırmızı rengine gelince, iştah artırdığı biliniyor bu rengin. Ve yine iştah üzerinde en etkili renk olan kırmızı açlığı önemli ölçüde artırıyor. Pek çok fast food restoranı tarafından yoğun olarak kullanılan kırmızı renk kişiler üzerinde daha çok tüketme isteği yaratıyormuş. Dikkat çekici renkler arasında ilk sıralarda bulunan kırmızı ayrıca dikkat dağınıklığı yaratarak daha fazla yemek yemeye de neden olabiliyor. Hareketli insanlar için en ideal renktir bu. Canlılığın ve dinamizmin sembolüdür. Duygusal olarak en yoğun renk olup insanın kalp atışlarının hızlanmasına neden olur. Kırmızı bir ortamda gözün en çok dikkatini çeken renktir. Bu yüzden de kırmızı giyen kişi ağır ve iddialı görünür. Ülke bayraklarının yarısına yakını kırmızı ağırlıklı renktedir. Kırmızı bir işi sonuna kadar götüren azmi ve kararlılığı ifade eder. İştah açar demiştik zaten. Bu nedenle pek çok gıda firması kırmızı rengi kullanıyor. Ancak öfkeyi, çekingenliği ve korkuyu da harekete geçirebilen bir renktir kırmızı. Siyah rengine gelince ışığı soğuran bir renktir.
Kemalatı, yüceliği, derinliği çağrıştırır. Ağırbaşlılık ve ciddiyetin sembolüdür aynı zamanda. Gücü ve tutkuyu temsil eder. Asalet ve lüks anlamına da gelmekte. Otoriteyi, gücü ve sonu temsil ediyor. Dolayısıyla güçlü imajı veren insanlar ekseriyetle siyah giymeyi tercih ediyor. Ancak siyah teslimiyeti de simgeliyor. Ve bu yüzden de rahipler teslimiyetlerini göstermek için siyah giymeyi tercih ediyor. Siyah ve beyaz kombinasyonu kuvvet, açıklık, güç ve sadelik birlikteliğini vermek için kullanılan en klasik kombinasyondur. Beyaz rengine gelince istikrarı, devamlılığı, saflığı ve masumiyeti, temizliği ve başlangıcı temsil eden bir renktir beyaz. Bu yüzden sağlık çalışanları, özellikle işte doktorlar beyaz giyerler. Gelinlik de beyazdır, barış güvercini de. Kefen de beyazdır aynı zamanda. Beyaz, gözün en parlak algıladığı renktir. Özellikle gıda reyonlarında kullanılmasında yarar vardır. Kullanıldığı mekanda neşelendirici bir etki yaratabiliyor beyaz rengi. Ve son olarak da yeşil renk. Bu renk birçok alanda kırmızı rengin zıt anlamlısı olarak kullanılıyor. Örneğin trafikte kırmızı ışık dur anlamına gelirken yeşil geçiş serbest demektir. Dijital ve analog cihazlarda ise yeşil ışık açık ve çalışıyor anlamına gelir. Kırmızı ise cihazın kapalı durumda olduğunu gösterir. Yeşil doğa ile özdeşleşen bir renk olduğu için insan psikolojisini her açıdan olumlu etkiliyor. Yeşil rengi temel olarak canlanmayı, tazeliği, diriliği, yeniden başlamayı ve dinamik olmayı temsil ediyor. Yeşil renk duygusal olarak pozitif bir renktir. Bize sevme becerisi kazandırır. Tüm şartlarda duygularımızı eğitir. Doğal bir barış sağlayıcıdır aynı zamanda. Yeşil renk gözlem yapmayı seven, harika bir öğütçü, iyi bir dinleyici ve yardımsever bir sosyal çalışmacıdır. Toplumu desteklemeyi severler. Hayırsever bir çalışandırlar. İyi bir aile ve yardım edici bir komşudur aynı zamanda.